Ben ki alışkın değilim sensiz uyku tutturabildiğim geceleri. Duymadan o güzel sesini Uyku girmiyor işte bu yorgun gözlerime sabah gözümü ilk açtığımda elim hemen telefona gidiyor acaba aradı mı diye ama her defasında senin dışında onlarca kişi görüyorum telefonuma numaralarını cevapsız diye bırakan öyle özledim ki sesinin sesindeki yankısını çocuksu gülümsemene neden olan maymunluklarımı beni sevme şeklini öyle özledim ki bu lanet dünyada her geçen gün soğuyor insan hayattan yaşamaktan çünkü hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor maalesef dünyanın adil olmasını bekliyoruz hani hiç deyse bize zarar vermemesini huzurlu olmayı ama sabır taşı misali ...bizi tam ortamızdan çatlatmaya mi? Öyle özledim ki... ...gözlerinin içine bakarken... ...gözlerimden durduk yerde yaş gelmesini. Neden ağlıyorsun derdim? Deli misin sen? Gözlerine bakınca neler gördüğümü gitsen Sen olsaydın benim yerimde... Mendil dayanmazdı gözyaşlarını silmeye herhalde. Öyle özledim ki aradığımda sesindeki neşeyi. Kuşum derdin. Özledin mi beni? Evet. Ben de belki tam anlatamam sana olan hasretimi diye. Nasıl özlediğimi, seni nasıl sevdiğimi ispatlayayım diye. Hep yemin üstüne yemin ederdim güzel gözlü böyle özledim ki seni yüreğim bir mecal kaldı şimdi her gece yatağıma geçip çalmasını bekliyorum lanet telefonunu. her gece yalvarıyorum Allah'ıma bir an önce geçsin bu dertler bu sıkıntılar diye ve her gece uykuyu haram ediyorum göz Akadim, öyle özledim ki seni. Tıraş bile olmuyorum eskisi gibi. Batıyor sakallarım. Git kes öyle öp beni, derdim. Öptürmezdin gül yanaklarını sinek kaydı olmadan yüzüm. Ama geri döndüğümde de kuku'mu içine çekerek öyle bir öptürdün ki hep öyle kalalım isterim. Sevdiğim, öyle özledim ki seni. Sesini, nefesini, bana doğru kurduğun cümlelerin her bir kelimesini. Şimdi bekliyorken senden gelecek tek bir seslenişi, nasıl zor bir bilsen. Nefes alıp verdiğimde hasret ciğerlerimi yakıyor. Özlem saçlarımdan tutup çekiştiriyor. Sensin onun dermanı diyor içimdeki ses her gece. Canımın ta içi. Öyle özledim ki seni. Her derdini alırdım üstüme. Sen üzülme, sen yorulma, sen düşünme isterdim. Ben bakarım çaresine Yeter ki gülsün lüzum derdim Ben meydan okurum senin için bu alemin cümlesine Kurban olduğum Aşkların en güzeli Gül bakışlı Kalbimin birincisi Öyle özledim ki seni, sesini, nefesini. Hadi geri dön artık da, mutluluktan kes şu nefesini. Ömer Kiroğlu'yla Vesaire desin. Vesaire, hiç <laughs> sabahı